Bizim kumpir var. Bizim kumpiri çok seviyorlar bakın. Bakın. Oh. Adama bakın. Bizim Nusret değil mi bu ya? <laughs> Nusret'in Taylandlı versiyonu. Şurada da oysterlar var. Burası şov bir dükkan. Ay tabii ki böceksiz olur mu? Hep böcek. Şurada ne güzel tavuk var. Tabii ki de timsah da var. Şuna bakın. Bunu yiyeyim ya. Evet, bunu aldım. Beklediğim kadar güzel değil. Çok yumuşak yumuşak, anladınız mı? İçinde hiç kıtırtı yok. Tavuklu aldım bu arada. Çok güzel yapıyor adam. ขอบคุณค่ะ. Gidelim. Çok güzel duruyor. Ay hep döktüm ya. Her yer bundan oldu. Of, bunu o kadar çok seviyorum ki mango sticky rice. Size yemin ederim. Bu dünyanın en iyi tatlılarından biri. Tamam, Türk tatlılarıyla karşılaştırmıyorum ama çok iyi bir tatlı. Bu çok iyi. Bakın, tamam kafanızda iyi durmuyor olabilir. Mango ve pirinç ne alaka? Ama tadı çok iyi oluyor. Sütlaca benziyor biraz. Sütlacın meyveli versiyonu.